Merhaba arkadaşlar. Ethereum kurucularından büyük destek alan Taiko Testnet airdrop'unu sizlere tanıtmaktan mutluluk duyuyorum. Bu testnet airdrop'ları ne işe yarıyor? Bu testnet airdrop'ları ne işe yarıyor? Biz cüzdanları aktif hale getirerek bir airdrop düzeni olursa bu airdrop'tan hak kazanıyoruz. Bu hak kazandığımız airdrop'lar bize milyonlarca kazandırabiliyor arkadaşlar. Altını çiziyorum. Milyonlarca kazandırabiliyor. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak sizlerle başlayalım. Yapması çok kolay arkadaşlar. Siz de İngilizce olabilir, Türkçe'ye çevirin. İlk baştaki şeye tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada MetaMask cüzdanımıza ne diyor? Sepolia ağını cüzdanımıza ekliyoruz arkadaşlar. Bakın buraya Sepolia ağını yazıyoruz. Bakın cüzdanı bağla diyorsunuz. Sepolia ağını ekliyorsunuz arkadaşlar. Ekledikten sonra Taiko testnetini de ekliyorsunuz arkadaşlar. Buradan cüzdanı bağla diyorsunuz. MetaMask cüzdanınıza ekledikten sonra arkadaşlar diğer adıma geçelim. Bakın burada Horse ve B L tokeni cüzdanımıza aktar diyorsunuz. Ben bunların adresini buldum arkadaşlar. Bakın bu adresi MetaMask cüzdanımıza aktarıyoruz. Bunlar açıklama kısmında mevcut olacak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada cüzdanımızı açtıktan sonra tokeni içe aktar diyorsunuz. Burada Sonped Horse yazıyorsunuz. Özel tokeni ekle diyorsunuz arkadaşlar. İki tokenimizi ekledikten sonra arkadaşlar jeton al diyorsunuz. Jeton al dimede cüzdan adresimizi kopyalıyoruz arkadaşlar. Bu musluklardan ücretsiz bir şekilde Sepolia testnet alıyoruz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken cüzdanımızı yapıştırıyoruz. Burada yapmamız gereken cüzdanımızı yapıştırıyoruz. Captcha'yı çözüyoruz. Madenciliği başlat diyoruz. Buradan ücretsiz bir şekilde test tokenlerimizi alıyoruz. Üçünden de tokenlerimizi aldıktan sonra arkadaşlar köprüye kullan diyoruz. Bakın burada köprüyü kullan yere yazıyoruz arkadaşlar. Burada cüzdanımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Bağladıktan sonra arkadaşlar bakın şurada Ethereum var ya. Buradan B L'ye tıklıyoruz. Bakın şu iki şey var ya. Tıklıyoruz. Musluk diyoruz. Bakın tıklıyoruz. Cüzdanımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Onayla diyorsunuz arkadaşlar.
Bakın B L V'yi aldık. Ateşi de alıyoruz arkadaşlar. İşlemlerimizi onayladıktan sonra arkadaşlar bakın Sepolia ağdan Taiko'ya köprüleme yapıyoruz. Yani cüzdanımızı biz bir Sepolia ağından bir Taiko ağına işlemler yaparak cüzdanımızı aktif hale getiriyoruz. Ne kadar işlem yaparsak o kadar airdrop'tan daha fazla kazanırız arkadaşlar. Benim ne kadar var? Şuradan Ethereum'u getirelim. Max diyelim. Ben buraya beş tanesini gönder diyorum. Köprü diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Sepolia ağından Taiko ağına geçmesi iki üç günü buluyormuş. Bunu söylemek istiyorum. Bir gün sonra cüzdanınıza Taiko cüzdanınıza geldi arkadaşlar. Dediğim gibi bir gün iki gün sonra swap işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. Buradan max diyelim, bir kısmını gönderelim arkadaşlar. sıfır nokta ikisini gönderelim. Burada köprüleme işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Ne kadar işlem yaparsak o kadar airdrop'tan hak kazanırız. Bakın burada Ethereum'u gönderdik. Bakın B L var mı? Bakın sıfır B L'miz var. Sepolia ağına tekrar geçiyoruz arkadaşlar. Hani elli tane almıştık ya. elliyi gönderiyoruz, geri gönderiyoruz. İşlem yaparak cüzdanları aktif hale getiriyoruz. Bakın bir tane var. kırk tanemizi onaylıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan ateşi de gönderelim arkadaşlar. Arkadaşlar daha sonra işlemler var bakın. İşlemlere tıklıyorsunuz. Şurada etkin oluyor. Dilama tıklıyorsunuz. Gönderim işlemi tamam oluyor arkadaşlar. Burada işlemi yaptık. Yapınca işlemlere tıklıyorsunuz. Burada bak askıda olması diyor. Bu bir iki dakika sonra Cilam kesit çıkıyor arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. İşlem tamam oluyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bakın Sepolia ağından Taiko ağına değiştirelim. Masada anladınız mı arkadaşlar? Sürekli bir ondan bir ona köprüleme işlemi yapıyoruz. Ne kadar çok işlem yaparsak o kadar hak kazanırız. Bu güzel proje için kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın.